Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, üstün harekeli kelimeleri okumaya devam ediyoruz. 5. derste olduğu gibi tıpkı bu derste aynı beceri üzerinden çalışmamıza devam edeceğiz. Buradaki kelimelerimizi şöyle telaffuz ederek okuyalım. Bu dersi daha fazla uzatmayalım. Sadece şunu söyleyeyim. Alıştırmaları dikkatli bir şekilde dinleyerek, üzerinde tekrar ederek, harflerin özellikle mahreçlerine dikkat ederek okumaya gayret gösterirseniz, bundan sonra karşınıza çıkacak derslerde herhangi bir problem yaşamazsınız. Özellikle söylediğim gibi ders tekrarı çok önemli. İlgi alakanız üzerinden konuya muvaffak olursanız Allah'ın izniyle gelecek derste daha başarılı, yani başarılı olduğunuz, başarabildiğiniz derslerin üzerine eklemeye devam edebilirsiniz diyelim. Hemen geçelim. Bismillah. E, M, R, E, M, R, Z, H, B, Z, H, B, H, T, M, H, T, M, S, B, R, S, B, R, B, A, F, B, A, F, Z, K, R, Z, K, R, K, T, M, K, T, M, T, R, K, T, R, K, M, N, A, M, N, A, A, B, S, A, B, S, V, L, M, V, L, M, R, F, A, R, F, A, D, H, L, D, H, L, S, H, R, S, H, R. 6. dersimizdeki üstün harekeli kelimelerin telaffuzu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Tekrar etmeyi ihmal etmeyin. Kendiniz de dinlediğiniz şekilde yapmaya gayret gösterin. Bu şekilde becerinizi geliştirmeye çalışın.
7. Dersimizde bir üst seviyeden çok benzer bir dersle devam edeceğiz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.